Selamun aleyküm arkadaşlar. Bu sabah e, niye bu sabah? Evet, bu sabah iş yerine gelirken bayağı bir sıkıntı çektim. Nasıl bir sıkıntı diyeceksiniz? Tramvay birden durdu, daha gitmedi. Bizi de en başta hiç aşağı indirmediler. Ondan sonra işte tramvayda bayağı bir olay oldu. Ondan sonra inmemize izin verdiler. Ondan sonra küçük bir video çektim. Tramvayların niye durduğunu. Tabii bizi niye indirmediklerini sordum. Sorduk. Doğrusunu söylemek gerekirse. Bilmiyoruz. Yolun ortasında olduğumuz için de kimseyi indiremeyiz dediler. Tramvayda bir yirmi dakika, yarım saat bekledim. Ondan sonra işte olay çıktığı için herkesi indirdiler. Tünelin içinde, yani tramvayın girdiği tünelin içinde yangın çıkmış. Onun için tramvaylar tünelden önce durdu. Sonradan öğrendik. Şimdi akşam oldu, eve gidiyorum. Normalde size dün bahçenin videosunu yollayacaktım. <sighs> Problem şu. Cumartesi günü çektim. Ama sonuna kadar çekememişim. Yani niyeyse kaydetmemiş telefonum. Hafızası dolmuş sanırım. Onun için problem oldu. Sonuna kadar getiremedim. Pazar günü de boya vuracaktım duvarlara. Onu da yapamadım. O gün de video çekemedim. Çünkü kalabalıktı bahçe. Bunu da o bahçe videosunun devamına koyacağım. Ondan sonra işte öyle. Hafta sonunda bahçede geçti. Bir şey yapmadım. Bayağı bir yoruldum. Hatta o kadar çok yoruldum ki yerim ağrıyordu, hamlamışım. Öyle yani. Yine tramvayla olan işe, evde, eve gidip geliyorum işte. Değişen bir şey yok. Oyun videoları da çekmek istiyordum. O da yalan oldu. Ona da fırsat bulamıyorum. Dedim içimden sessiz video çekeyim. Tramvayda oynarken oynayarak geleyim dedim. Ne bileyim, o da bana tam olmadı, uygun olmadı.
Öyle yani, hiçbir şey yapamıyorum bu aralar. Hiçbir şeye yetişemiyorum, hiçbir şeye zamanım olmuyor. Dedim en azından şöyle telefonumu çıkartayım, bir video yapayım dedim. Öyle yani. Neyse. Ben tramvay durağına geçeyim. Bir daha telefonu çıkartırım. Hadi bakalım. Az sonra görüşürüz. Tramvayların neden durduğunu kimse bilmiyor. Selamünaleyküm bu arada. Soruyorsun. İş yerine de geç kalacağım ya. Sordum. Dedim, niye gitmiyoruz diye. Bilmiyorum diyorlar. Ama dediler ileride bir yerde bir otobüs var. Aynen böyle dedi. İleride bir yerde bir otobüs var dediler. O otobüse binip devam gidebilirsiniz dediler. Şimdi biz de o tarafa doğru gidiyoruz. <coughs> Hem de görmüş oluruz ne problem var diye. Ya bir tane iki tane de değil. En azından on tane tramvay var. Bayağı kötü olaylar yani. Ve ben geç kalıyorum, çok kötü. Abla gazladım beni ya. Arkadaşlar, e, tramvay durağına geldim. Şunun kararına verdim. Şimdi hemen e, bahçenin videosunu yükleyeceğim. Size hayırlı seyirler. Son videonun sonunda bir daha görüşürüz. Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün bahçeye geldim. Evi e, birazcık işlerim var evde. Size şöyle bir evi göstereyim az sonra. Ne yapacağımı söyleyeyim. Ondan sonra e, işe başlayayım, siz de seyredin güzelce. Ha bu arada da videoyu beğenip yorum yazmayı da unutmayın. Abone de olursanız güzel olur. Evet arkadaşlar, şimdi ev burası. Komple çatıyı her yerini yeni yaptık. Ondan sonra duvarları komple yeniden sıvattık. Yere bir yedi santim beton döktük. Elektriği yukarı aldık. Duvarları elektrik şeyle doldurduk. Böyle güzelce. Şimdi temizliğini yapmam lazım. Duvarları önce bir şu suyla doyurmam lazım. Dışarıyı da göstereyim size. Dışarısı da şu durumda.
Ee, yani bahçe bir dahaki seneye kaldı. Bu sene daha bir şey yapamayız. Şunlar çöp. Yeri komple söktük. Ondan sonra yeni yaptık. Buraya kadar gelebildik. Yağmur yağıyor. Her Allah'ın günü yağmur yağdığı için bir şey yapamıyoruz. Şuradaki kırılan taşlar. Şu kısım kaldı sadece. Evi de size şöyle göstereyim. Uzaktan. Yani bahçemiz güzel. Benim hoşuma gitti. Bayağı bir iş yapar. Ev şöyle. Küçümencik. Şu köşede olan yer kiler. Ondan sonra grillimiz var. Oğlum için oynayacak yer var. Böyle yani. Şu çeşme buradan kalkacak, şu köşeye gidecek. Öyle. Hadi bakalım, ben de iş yapayım. Siz de beni birazcık seyredersiniz. Arkadaşlar. Oh. İçerisi toz duman oldu. Vay abi. Toz yuttuk ya. İçerisi şey gitsin. Tozu gitsin. Ondan sonra ne yapacağımı size anlatayım. Yani yavaş yavaş her şeyi anlata anlata yap göstereceğim size. Bu birazcık uzun video olabilir. Şimdi yani şöyle bir şey söyleyeyim. Bir iş yaparsan bütün malzemen hazır olması lazım. Eğer bütün işin malzemen, bütün kullanacağın şeyler süpürgesinden tut çıvasına kadar ne olursa lazım olsun her şeyin olması lazım. Şimdi bu sokak süpürgesiyle anca bu kadar yapılıyor. Ki ya bu da şükür daha da güzel süpürülmesi lazım. Adam akıllı bir süpürge almam lazım. Ee, şimdi bunları toplayıp çöpe atacağım. Torbaya dolduracağım. Ondan sonra camları yapıştırıp esas işe başlayacağım. Hadi bakalım. Az sonra görüşürüz yine.
Check, check it out. Check, check, check it out.
Şimdi arkadaşlar, şimdi yapacağımız iş duvarları grundieren etmek, yani duvarları doyuracağız çünkü boyayı çok içine çekmesin diye. Şimdi bunun için şöyle bir Tiefengrund, Türkçesinin ismini de vallahi bilmiyorum, hiç kusura bakmayın. Bundan şimdi kovaya dolduracağım.
Ondan sonra başlayacağım duvarlara vurmaya ve bunu iki sefer yapmam lazım. Yani bu bildiğiniz su, baş, yani ilaçlı su. Böyle her yerine, yani sıva yaptığınız her yere bunu güzelce yedirmem lazım. Oğlum yetişiyor mu ya? İyi, böyle yetişiyor. Güzel. Bizim iş yerinde sordum, bunu en kolay şekilde nasıl yapabilirim? Böyle yapabilirsin dediler. Çok bastırmadan duvarı boyalar gibi bunu yap dediler. Ki boyayı çok yemesin. Senin için de rahat olsun dediler. Neyse, ben yine hızlandırmaya alayım. Ondan sonra güzelce şurayı yapayım bitsin. Çok bir şey yok zaten. Evet arkadaşlar, yani hızlandırmada gördüğünüz gibi de evin neredeyse yarısını yaptım. Size şimdi aradaki yani olayı anlatacağım. Bir dakika, hemen ön kameraya geçeyim, daha arada anlatırım. Arkadaşlar, şöyle söyleyeyim.
Şimdi ben bu ilacı duvara vurmamın nedeni, boya aldığım boya bayağı bir epey bir pahalı bir boya. Şimdi bunu duvara vuruyorum ki duvar boya yerine bu sıvıyı çeksin, doysun ki boyayı çok yemesin. Yani şöyle söyleyeyim. Bir seferde vurdum mu bitsin. Yoksa normalde iki sefer, yani biz ilk sürdüğünü e, duvara boyayı sürdüğün e, ince katman vurman lazım. Duvar çekip doysun diye. Ondan sonra kalın katmanla vuracaksın. E bu da e, elli metrekare giden bir kova. Yani elli metrekarelik bir kova. E, buraya en azından iki kova oluyor. O da çok pahalıya geliyor. O zaman ne yapıyorsun? Şöyle ucuz bir ilaç alıyorsun. Sürüyorsun. Duvarları doyuruyorsun. Ondan sonra rahatça bir katmanla bir vuruşta bitiriyorsun. Şimdi bu ilacın e, dezavantajını söyleyeyim size. Eğer vurduğunuz duvar e, sıvıyı çabuk çeken bir duvarsa, yani şurası gibi, bakın neredeyse daha yeni vurduğum halde neredeyse kurumuş, ellerimde hiç ıslaklık bile yok. E, o zaman iki saat sonra e, üzerine boyayı vurabilirsiniz. Ama şöyle yukarıdaki gibi alçı plansa, ki bu yukarı vurduğumuz özel bir alçı e, plan, e, özelliği de şu, e, banyolara kullanılan suyu çekmeyen, e, içine çekmeyen bir, şey, bir alçı plan. Bu tabii ki şeyde yazdığına bakarsak beş saate e, kuruyormuş. Ondan sonra şey yapılıyormuş. Ee, öyle olduğu için bir gün bir daha duvarları vururum. Akşama da gelir. Geri kalanını, tavanını vururum. Sadece şu köşe kaldı. Burayı da size izletmek istemiyorum. Canınız sıkılmasın. Burayı da ben hemen vurayım. Ondan sonra ikinci kısma geçelim. Evet arkadaşlar. İlk katmanı vurdum. Bitti. Bu tarafta bitti. Şimdi buraların kurumasını bekleyeceğim. Benim şu an yapacağım şey şu rolayı yıkamak. Ondan sonra şu oraları birazcık topladıktan sonra şu delikleri görüyor musunuz? Şunları kapatacağım. Ki üzerine boya vurdum mu görünmesinler. Evet arkadaşlar, ben eve geldim. Siz de video sonuna kadar seyretmiştirsiniz inşallah. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. Görüşürüz. Bay bay.